Pazar market fiyatları, geçimler, ekonominin genel durumu nasıl değerlendiriyorsunuz konuları?
Ya onu nasıl diyeyim, anlatmaya gerek var mı? Görünen köy kılavuz istemez. Emekli söyle.
Arada fark vardı efendim.
Çok ciddi fark var.
Yani bazıları çok iyi diyor, bazıları öldük bittik diyor.
Yok, yok, yok. Şöyle, yani Allah'ın bildiğini kul da biliyor. Bizi yöneten arkadaşlar da biliyor. Sonuçta yöneten siyasetçiler birden fazla olacak. Kimseye en ufak bir şeyimiz yok. Ama bir gerçek de var ki ekonomi ülkenin temel taşıdır. Bugün elektrik mesela ben emekliyim. 3000 lira maaş alıyorum. Doğalgaz gelmiş 550 lira. Faturam, elektrik faturam zamsı 14 gün zamlı, 16 gün zamsız gelmiş. Efendime söyleyeyim 200 lira. Bu ay 350 lira bekliyorum fatura. Su deseniz öyle. Pazara gidiyorsun, almış fiyatlar gidiyor. Markete gidiyorsun, ciddi anlamda uçuk. Öyle böyle değil. Hani bu ülke bizim, bu vatan bizim, millet bizim. Hep kardeşiz. Ama biz de insanız yani. Hani evet bir şey, benim anlamadığım nokta şu. Yani ülkeyi kim olursa olsun yöneten insanlara söylüyorum burada. Erklere söylüyorum, kişilere söylüyorum. Ya bir şey, ekonomi, dünya şu an bu sıkıntıyı yaşıyor. Ama madem böyle bir şey varsa paylaşacaksak neden devlet birimleri, devleti yöneten arkadaşlar neden kemer sıkmıyor? Eğer bir burhan varsa bir ülkede en tepeden bunun kemerini sıkacaksın, önlemini alacaksın. Daha sonrası vatandaş olarak bize de ne düşüyorsa elbet vatan bizim yani biz bu bayrağın altında doğduk, bu bayrağın altında ölürüz. Öyle kimse hani benden olan şöyle olsun, benden olmayan böyle olsun, öyle bir dünya yok. Bu vatan bizim, bu bayrak bizim. Bakın bütün acısıyla tatlısı hep beraber yaşıyoruz. Niye daha iyi olmak varken kötüleri yaşayalım? Ben size bir örnek vereyim. Hazreti Yusuf döneminde, yani bu tarih sürekli tekrarlıyor. Hazreti Yusuf döneminde Mısır, o dönemde de bir pandemi vardı, kıtlık vardı, kriz vardı ama ne yaptı? Geniş günde ambarını doldurdu. Dar günde yaşadı. Peki biz geniş günde ambarımızı doldurabiliyor muyuz? Hazır olan bir şey yok. Sürekli tüketiyoruz, tüketiyoruz, tüketiyoruz. Bu ekonomik krizden çıkmanın tek bir yolu var, üretimden geçer. Tarlamızı ekeceğiz, bağımızı ekeceğiz, sanayimizi geliştireceğiz. Birbirimizi seveceğiz. İktidar olabilirsin vatandaş. 3-4 birden fazla siyasi parti var. Yani birini iktidar kılmıştır, diğerini de muhalefet koymuştur. İktidar muhalefete hesap vermeli. Ortak akıl oluşturmak zorunda. Yoksa bu ülke nasıl gider? Muhalefete de demiş ki kardeşim bu iktidar yaptın bunu ama sen de bunu denetleyeceksin. Bu konjonktürü vermek zorundasın. Şimdi bakıyoruz ülkede, yani ben inanın televizyonu kapıyorum. Yani sürekli CHP, ey Bay Kemal, ya bu, ya sanki hani insanlar hani bu bir görüştür, bir takdirdir, tercihtir, saygı duyarım. Bu ülkeyi Bay Kemal yönetmiyor ki.
2002'den beri alınan ülkenin tabii o dönemlerde de sıkıntı var. Yok diyemeyiz. Ama daha iyi olması gerekirken niye o günlerin daha berisine gidiyoruz? Gittik de yani. Yani dış politikadan tutun, sağlıktan tutun, ekonomiden tutun, ne oluyor bize? Ben eskiden umutlarım vardı. İnanın yani can Rabbimin, ömür Rabbimin nasip ettiği kadar yaşarım. Ama eskiden umutlarım vardı. Bir sene, iki sene öncesine hayaller kurardım. Şimdi kuramıyorum. Yarınımı göremiyorum. Ya bu iş yanlış yani. Bir an önce bu ucube tek adam sisteminden çıkıp parlamenter sisteme ülkenin dönüş yapması gerektiğini düşünüyorum. Eğer gerçekten barışı istiyorsak, bütünlüğü istiyorsak, insanımızın değer görmesini, azı çoğu rengi önemli değil. Hepimiz bu ülkenin evladıyız. Bu gemi batarsa, su alırsa hepimiz bunun içinde kalırız. Bizim derdimiz ülkemiz en iyi şekilde dünyanın konjonktörlerinde en ileri ülke olması gerekir. Türkiye Cumhuriyeti, ben size çok diyorum. Türk devleti Amerika'nın önünde olması gereken bir devlet. Ama bunu yöneten insanlar maalesef çadır devletine çevirdi.
Onlar bize arabasıyla, petrolüyle, bilmem neyle köpek çekmesinin yerine biz onlara bak biz sebze ve meyve vermezsek siz acınızdan geberirsiniz dememiz lazım aslında.
Aynen.
Çünkü onların öyle toprakları yok.
Ya biz kültürümüz olarak İslam dünyası, biz paylaşmayı seveniz.
Babamızın halinde de paylaşmayacağız, satacağız abi ya.
Yani ki paylaşmayı seven derken, yani geçmişte de bunun örneği var, bugün de var. Selçuklu Devleti'nden tutun, Osmanlı Devleti'nden tutun, tabii çöküşlere bellidir. Kendi kaynaklarını birine bağlarsan günü gelir adam sana dur der. Seni ister mi? Şimdi Yunanistan, atıyorum en basitinde bizim dostumuz kim? Katar. Bugün araştırın, İngiliz Siyonu'dur. Ya ben Katar kim ki?
Dostumuz Katar diyorsun da daha dün gittiğimiz zaman şey dediler bize.
Yok yok, hani iktidar anlamında söylüyorum.
Hani niye geldiniz? Paranız mı bitti?
Diyorlar, aşağılıyorlar.
Köpek çekiyorlar abi.
Aynen öyle. Peki bu ülkenin vatandaşları bunu hak ediyor mu?
Ediyor abi.
İşte etmemesi lazım. Bunu yönetenler düşünüyor.
Oy veriyorsa demek ki böyle yönetilmek istiyor.
Ya millete anlatacağız süreci. Vatandaş tercihi olabilir. Süreci görmeyebilir. Belki ulaşmayabilir. Farklı arkadaşlarımız bir noktada bir şeyler anlatabilir. Ama dediğim gibi bir acı varsa hepimizin. Bir tatlı varsa da hepimizin. Dolayısıyla kırmadan dökmeden birbirimizi biz kardeşiz. Güçlü olmamız gerekiyor. Yarınlarımız için. Onun için rengi hiç önemli değil vatandaşın. Tercihini bugün koymuş olabilir. Ama yarın başka noktaya niye koymasın ki? Ben değişeceğini düşünüyorum. Ben vatandaşın bu önümüzdeki süreçte tercihini değiştireceğini düşünüyorum. Çünkü
2022'de bir seçim bekliyor musun bu sene? Olur mu?
olması gerekiyor. Çünkü ekonomi buhranda.
Sen istiyorsun eyvallah ama olur mu? Peki yaparlar mı?
Olması gerekiyor. Olması gerekiyor çünkü niye? Bakın televizyonları açtığınızda Sayın Cumhurbaşkanımız ve Cumhur İttifakı sürekli bilmem şunu diyor dememesi lazım. Eğer ülkede siz istikrar istiyorsanız, Faizin inmesini, doların düşmesini istiyorsanız ilk temel kaynağı ülke içindeki huzuru, adaleti oluşturmak zorundasınız. Siz eğer bunları oluşturamazsanız Allah'ını seversen nasıl olacak? Dışarıdaki güç sana baktığında senin istemediğin düşman sana baktığında ya buradaki parlamenter sistem, Türkiye'deki millet bir kardeşim. Bu görüntüyü sen oraya vermek zorundasın. Bakın neler değişecek. Hani iktidar olabilirsin, öbür taraftaki vatandaş muhalif. Yeri geldiğinde ortak akılla komisyonlar kurup efendime söyleyeyim bak oradaki kararı tartışarak, eleyerek doğru olan neyse vatan ve ülke için onu koymak zorundasın. Ama bizdeki sıkıntı o, yanaşmıyor. Bu doğru bir şey değil. Yetkililere ben burada sesleniyorum. Değiştirin bu tavrınızı. Siz de ülke evladısınız. Muhalefetteki arkadaşımız da ülke evladı. Bizim ötekimiz yok. Dediğim gibi gemi batarsa hepimiz batıyoruz. Batıyor da gemi. Yani nedir ya? Sürekli ben televizyon inanın haberleri açmaya utanıyorum artık, sıkılıyorum. Ya nedir o ya sürekli ya ben bunu senden duyma. Ben senden bak 20 yıldır ne yapıyorsun? Bana bunu anlat. Yarın ne yapacaksın?
Ayrımcılık değil, daha bütünleştirici bir tavır bekliyorsun.
Kesinlikle, kesin paylaşımcı eşit bir adalet olması lazım. Bakın bir şey söyleyeceğim. Şimdi onu unuttum da. Mecliste bir an önce önümüzdeki süreç CHP, AK Parti, MHP ya da bir başka parti meselesi değil. Önümüzdeki seçim şöyle algılamak lazım. Ya tek adam rejimi ya parlamenter sistem. Parlamenter sistemin anlamını biliyorsunuz. Bir şey oluşurken getirirsiniz, elersiniz, sunarsınız, tartışırsınız. Ama şimdi yok. Ben bakın şöyle bilimsel olarak düşünün. Sayın Cumhurbaşkanı'nın önüne en az günde 3000 tane evrak gelse bile ya o evrağı okuyamazsın. Yetmez ki. Zamanı yetmez. Dolayısıyla burada doğru olan ne? Parlamenter sistem. Ülkeyi kurtaracak olan da parlamenter sistem. Yeri geldi mi benim adaletim en alttaki vatandaşa dokunduğu gibi en tepedeki vatandaşa da dokunmalı. O zaman tabii tercihim parlamenter sistem.
Geri dönsün parlamenter sistemi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim, kendinize iyi bakın.
Vallahi ekonomi diye bir şey kalmamış. Ekonomi şu anda ülkenin başında duranlar kendi rahatını, kendi saltanatını yani kendi saltanatını sürmekten başka bir iş yaptığı yok. Ya bu kadar ekonomi yukarıdaki iktidarı ele geçirmiş partinin kendi yandaşlarının saltanatı. Bu zamanki sistem bu yani saltanat sistemi. Burada ekonomi yok. Herhangi vatandaşın vatana da bir şeyi yok. Faydası yok. Ekonomiye de yok. Hiçbir şey de yok yani. Saltanat şu andaki sistem saltanat, millet de buna destek veriyor. Başka da bir şey yok.
İyi diyen de var abi.
İyi diyen, düşünmeden konuşan, bilinçli bir insan kesin, bilinçli bir şey değil. Yapı sunmuyor bunu. Ha, bu insanlar ezbere, vatanını milletini sevdiğini de düşünmüyorum. Bazı çıkar, bazı menfaat gruplarının yani çıkarlarının peşinden başka bir şey değil.
Ben vatanımı seviyorum bak.
Seviyorum ama.
Vatanını seven bir insan. Şu anda yönetiliyor mu kardeşim? Yönetiliyor mu ülke? Yönetiliyor da niye burada? Bir benzin 15 lira, bir saniye, bir saniye ya, bir saniye.
Abi yok bak şimdi memur gelecek tekrar.
Benzin gelsin gelsin.
Memur gelecek.
Vatanı sevmeyen kim
Hayır
Ezbere konuşuyor.
ya?
Bak ne dedim?
yok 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 yok. Hayır hayır gerek yok.
Bunlar düşünmeden ezbereden konuşan
Hayır hayır lütfen.
Konuşuyorum diyorsun ama.
insanlar.
Bakın.
Evet.
Ama bizi de suçluyor bu arada.
Ya
Sen vatan
Hayır alakası yok. O kendi
vatanı sevmek
Olmadı bak.
görüşünü belirtiyor.
savaşa gitmek midir?
Beyefendi kendi
Ha?
Konuşmam doğru değil.
görüş.
Çanakkale'de mi savaşmaktır?
Beyefendi kendi görüşünü belirtiyor.
Nedir vatanı sevmek?
Siz de kendi görüşünüzü belirtin.
ne mevzuyu ben anlamadım ama.
O boş konuşma, gel buraya konuş.
Boş konuşmadım. Karşılık verdim sadece.
Aynen. Karşılık verme bana. Sen biliyorsan kendine sakla. Benim düşünceme saygı duyacaksın.
Ama diyorsun ki vatanını sevmeyen insanlar diyorsun.
Benim düşünceme saygı duyacaksın.
Ya Allah Allah.
Tartışmayacaksın. Daha iyisini biliyorsan gelirsin. Ben senin gibi onun bunun kölesi değilim kardeşim.
Ya ben de köle değilim.
Ben bağımsız özgür bireyim.
Ben de vatandaşım.
Ben vatandaşım. Sen vatandaş değilsin.
Niye?
Sen birilerine bağlı yaşıyorsun.
Vergide de Türk Cumhuriyeti yazıyor.
Birileri seni yönlendirmesi için çalışıyor.
Ya sen niye bana karşı çıktın?
He, o
Ben onu anlamadım.
Bir dakika, bir dakika.
çalışıyor.
Bir
Sen beni
Abi
kimseye şey yapma ya.
engelliyorsun.
memur geliyor sonra sıkıntı yaşıyoruz abi.
Vatandaş olsan engellemezsin beni.
Abi. Abi memur geliyor sonra sıkıntı
Bir dakika, bir dakika.
Engelliyorsun.
yapıyoruz. Tamam teşekkür ederim.
Ben söylüyorum.
Eyvallah teşekkür ederim.
Memnun olduğun konu ne?
Ya vatanla ne
Söyle bana.
Tamam
Öyle
alakası var ki o işin
yok.
konuşalım.
ya?
Niye vatanla ne alakası var?
Abi sen de kameranın tam önünde duruyorsun
Ya şu
Öyle mi?
zaten şu anda. Aynen öyle.
anda vatan mı kalmış kardeşim?
Tamam teşekkür ederim.
Her şey parayla
Doğru. Her şey
Tamam abi.
satılıyor ya. Her şey
parayla doğru diyor.
Abi.
vatan her şey parayla satılıyor ya.
Memur geliyor sonra biz sıkıntı yaşıyoruz. Teşekkür ederim. Eyvallah sen tamam abi.
Hemen işin içine vatanı katmayın. Millet perişan olmuş ya.
Eyvallah. Abi sen de laf atma bak.
Sevmeyen, bilgili konuşmayan insan.
Millet perişan olmuş.
Abi bakar mısın?
Lan vatanını seven
Röportajı böldün.
Tamam özür dilerim.
Adamı da boşu boşuna gönderdim bak.
Beyefendi üzerine ne almıyorsun ya?
Şimdi sinirlendi, ben bu adamla ne konuşayım?
Sen
Tamam işte o da sinirlendi. Bak hakaret etmiyor zaten.
Öyle yok.
üzerine alınma, alınma.
Etmiyor.
Bak üzerine alınma ya.
Müdahale ettim ben zaten ayrı bak. Onu da gönderdim, abi de gönderiyorum.
Sen seviyorsan ben seviyorsan ben niye üzerime alayım ya?
Niye
Aynen öyle.
Tamam. Tamam.
vermiyor emekliye para?
Aynen öyle.
Şey yapalım, açalım.
Aynen öyle.
Asgari ücret zeytinyağı olmuş
Abi tamam. Tamam tartışma. Abi
Bana
120 lira.
tartışma.
Gel
da yansıdı.
Nasıl
markete bir getireyim
Abi tartışmayın
bir vatan?
seni bak fiyatlara.
tamam.
Bir kilo patlıcan 40
Tamam abi gel abi.
He, neyi
lira.
Hadi gel abi gidelim.
savunuyorsunuz be?
Memleketi ele geçirmişler hala vatan
Ayıptır ya. Lan memleketin toprağı
Tamam
diyorsun.
satılmış.
abi eyvallah.
Ulan vatan mı kaldı lan daha?
Eyvallah.
Hala vatandaşlık veriyorsunuz be.
Hadi devam edelim abi.
Ayıptır ya.
Hadi gel. Gel yukarı çıkalım.
Ayıptır be.
Gel kardeşim gel yukarı.
Neyi hala savunuyorsunuz be. Utanın ya.
Eyvallah.
Utanın be. Utanın be. Böyle memleket mi olur be?
Ekonomi gidişatı soruyoruz. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Abi ekonomik gidişat çok kötü.
Nasıl çok kötü abi?
Kötü abi.
Herkes iyi diyor abi.
Kim iyi diyor?
Güzel diyor her şey. Sıkıntı yok diyorlar.
Olur mu canım öyle şey?
Vallahi sıkıntı yok diyorlar bizim ülkede.
Kiralar almış başını gidiyor. Dolar almış başını gidiyor. Yapılan bu son zamlar, örneğin asgari ücrete, emekliye yapılan bütün zamlar %100 ekstra zamlarla eridi bitti. Nasıl? Nasıl olacak?
Enflasyonun altında mı ezildi abi?
Tabii canım, enflasyon %200 şu an, millete verdiği zam %20, %30. Olur mu böyle şey?
Peki emekli misin abi sen?
Değilim. Çalışanım, inşaatçıyım.
Eyvallah.
Çalışmıyorum şu an, boşum.
Yövmiye ile çalışıyorsun.
Evet, yemeğiyle çalışıyorum.
Anladım abi. Peki ne kadar abi oldu yövmiye senin?
Bu, şu an 150-200 lira arası değişiyor yevmiyeler.
Ayıptır sorması. 150-200 lira.
Evet, bazen çalışıyoruz, bazen çalışmıyoruz. Yani 4 tane çocuğum var. İki kızım, iki oğlum var. Bak, büyük kızım liseyi bitirdi, üniversiteye gidemedi. Küçük küçük kızım Marmara Üniversitesi'ne gidiyordu.
Okutamadım. Kız okuldan ayrıldı. Büyük oğlum Tekirdağ'da üniversiteye gidiyordu. Para gönderemedim. Çocuk okulu bıraktı. Üniversiteye bıraktı. Düşünebiliyor musun?
Okul para gönderemedin diye okulu bırak.
Gönderemedim, evet. En küçük oğlum liseyi bitirdi. Üniversiteye göndereceğim. Gönderemedim. Çocuk şu an girmiş bir 101'e BİM'e asgari ücretle çalışıyor.
Üniversite mezunu mu?
Hayır hayır, liseyi bitirdi. Üniversiteye gidecekti. Gönderemiyorum.
Peki biz abi bu ülkede neyle övüneceğiz abi? Yani bizim garsonlarımız bile üniversite mezunu diyemiyor. Yani üniversite okusa ne olacak ki sanki?
Evet, evet, evet. Evet, boş, boş, boş okuyor abi şimdi.
Var mı bir şeyi? Senin ümidin var mı? Üniversiteyi bitirse şöyle olur, böyle olur.
Bak şimdi Cumhurbaşkanı liyakat diyor. Liyakatla hiçbir alakası yok. Herkes torpille işe giriyor. Adamın varsa bir yerde işe giriyorsun. Adamın yoksa boş boş geziyorsun aylak aylak. Yani illaki adamın olacak. Ya bir ne bileyim bir tuvaletin önünde durmak dahi senin bir adamın olmasına bağlı. Adamın varsa tuvalete sahipsin. Yoksa değilsin. Düşünebiliyor musun? Bu memleket o hale geldi.
Peki sen abi bu sene içerisinde bir erken seçim bekliyor musun abi?
Vallahi ben olmasını isterim ama olmaz. Niye olmaz? Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, daha doğrusu Cumhurbaşkanı demeyeyim de AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bırakmaz. Çünkü tek adam rejimi gelmiş, memleketi bitirdi. Bence en erken şekilde parlamenter sisteme dönülmesi lazım yani. Yani bu böyle olmaz, olamaz. Çünkü hani memleket çok kötüye gidiyor. Çok kötü de olacak. Ben öyle görüyorum. Ben 44-45 yaşında adamım. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşım ya. Biz daha önce çalışıyorduk. Örneğin 2 gün 3 gün bir tane çeyrek altın alabiliyorduk.
2-3 günde.
Evet.
Şimdi
Şimdi ben 10 gün çalışıyorum, bir tane alamıyorum ya. Var mı böyle bir şey?
ortalama
Evet. Bırak çeyrek altın almayı.
8 güne geliyor.
Ben çoluk çocuğumun karnını doyuramıyorum arkadaş ya. Besleyemiyorum ya. Var mı böyle bir şey? Gece gündüz çalışacağım. Kendime bakamayacağım.
Son gelen faturalar ne kadar abi?
Abi bana son 470 lira elektrik faturası geldi. 470. 1500 lira kira. Abime söyleyeyim 820 lira doğalgaz. Düşünebiliyor musun? Ondan sonra su da 85 lira. Ne yapayım ben? Nereden getirip ödeyeyim?
Peki abi daha önce AK Parti hükümetine oy kullandık mı abi?
Evet, kullandık. Allah elimizi kırsın. Allah belamızı versin.
Peki abi senin oy verip seçtiğin insanlar seni buna layık gördü.
Allah bizi perişan etsin ki ona oy verdik.
Peki şimdi niye şikayet ediyor?
Abi ben hani ilk başta geldiği zaman bir yüzükle gelmişti. Bu yüzükten fazlası varsa bulursanız bilin ki ben haram yedim diyordu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şu an 370 milyar dolar serveti varmış dedi. Ben öyle duydum. 370 milyar dolar. Ya Angela Merkel Almanya'nın bütçesini 357 milyar euro ile devretti. Düşünebiliyor musun? 370 milyar dolar servet ne demek ya?
Düşünebiliyor musun arkadaşım? Var mı böyle bir şey? Yani bu adamlar örneğin baştakiler çaldıklarını geri getirseler, aldıklarını geri getirseler bu memleket düzelir.
Büyük bir itham yani.
Evet, büyük bir itham. Doğrudur. Ben öyle biliyorum. Çünkü herkes her yerden götürüyor. 10 yerden, 20 yerden maaş alıyorlar abi ya. Var mı böyle bir şey? Ya asgari ücret diye 4 liraya çok görüyorlar. Adam kendisi 30 lira, 40 lira, 50 lira ayrı ayrı yerlerden 10 yerden maaş alıyor. Var mı böyle bir şey? Yani senin aklına mantığına sığıyor mu arkadaşım?
Valla bizim sığmadığımız için zaten soruyoruz abi halka.
Geçen 3 tane 4 tane 30 tane milletvekili yakınına 62 milyon burs vermişler. 62 milyon burs. Ne demek ya? Sen Türkiye'nin genelindeki bütün öğrencilere 62 milyon burs vermemişsin ki. 10 tane yandaşına veriyorsun 62 milyon bursu. Var mı böyle bir şey? Öyle değil mi arkadaşım? Öyle değil mi? Abi bu çocuklar okuyor. 62 milyon burs ya o kabakçı mabakçı diye. Abi ben şaştım yani. Ben ne diyeceğim bilmiyorum.
Senin aklındaki lider kim abi?
Abi benim aklımdaki lider yani memleket için hayırlısı kimse o olsun. Yani şu an Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına kim aday olursa ben ona oy veririm. Yani seçmem. Örneğin A'ymış, B'ymiş, D'ymiş, C'ymiş seçmem. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan şu an güç zehirlenmesi yaşıyor. Adam deliye döndü. Çünkü yıllardır yönetiyor memleketi, ben diyor, ben. Ben dedim olacak. Gazetecileri hapishaneye atıyor, milletvekillerini hapishaneye atıyor, parti kapatıyor, şu yapıyor, bu yapıyor. Olmaz öyle. Memlekette adalet olacak. Adalet yok ki. Bugün canı istese seni hemen atıyor cezaevine. Hayırdır?
Atıyor zaten.
Atıyor. Var mı böyle bir şey?
Biz ayda 3-4 defa ifade vermeye gidiyoruz.
Evet. Şimdi sen bu röportajı yaptın diye belki sana polis engel koyar. Yapamazsın diyor.
Zaten aşağıdan öyle geldik abi.
Evet abi, öğretmenlere yaptığına bakın ya. Neymiş? Öğretmenlik yeni kanun getirmiş. Baş öğretmenmiş, şu öğretmenmiş, bu öğretmen. Ya öğretmen öğretmendir arkadaşım. Biz gördük zamanda öğretmenleri. Benim kardeşim de öğretmen. Niye öğretmenleri gruplara bölüyorsun? Niye eğitime darbe vuruyorsun?
Çok teşekkür ederim yorumların için.
Rica ederim abi.
Çok sağ olun.